Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat Çağdaş Ay. Kanalımda Excel VBA üzerine otomasyon projeleri gösteriyorum. Daha çok pratik uygulamalar göstermeye çalışıyorum. Eğitim odaklı gideceğim videolar daha ileride gelecek diyerek sözlerime başlayayım. Bugünkü konumuz Excel VBA ile internetten veri çekmek. Biraz da veri madenciliği yapmak belli açıdan. Bunun için de hisse senetleri değerlerini çekip, işte kapanış değerini çekip, şu anki anlık hisse değerini çekip değişimini gösteren böyle bir basit bir çalışma yaptım. Örnek olarak bunu kullanacağım. Bu uygulamayı kullanırken Selenium kütüphanesinden yararlanacağız arkadaşlar. Selenium kütüphanesinden yararlanmak için Selenium kütüphanesini indirmek gerekiyor. Bu 3-4 dakikalık bir süreç. Bunun için ayrı bir video çekeceğim ve atacağım kanala. Çok basit bir uygulaması var. Normal diğer referanslarla aynı şekilde aslında yapılıyor. Ufak bir iki tane şey yüklemeniz gerekiyor. O da 3-4 dakika alıyor arkadaşlar. Bu videoyu çok fazla uzatmamak adına bunu bu videoda göstermeyeceğim. Selenium kütüphanesi nasıl eklenir videoma yukarıya bir yere bu videodan sonrasında ekleyeceğim arkadaşlar, linkleriyle birlikte. Şimdi uygulamamıza geçelim. Bugünkü uygulamamız hisse senetlerinin internetten değerlerinin anlık olarak çekilmesi, aynı zamanda açılış değerinin çekilmesi ve o açılış değeriyle arasındaki anlık olarak artış oranının gösterilmesi. Burada şöyle dibe kadar gideyim. 122 tane hisse senedi var arkadaşlar. Tek tek internetten bakıp tek tek böyle almak isteseniz yüksek ihtimal bir 10-15 dakikanızı alır ve bunu sürekli yapmak da biraz can sıkıcı olabilir ve hataya da açık olur. Fakat Excel VBA ile Selenium kütüphanesi yardımıyla bir dakikadan kısa veya bir dakikadan biraz daha fazla süre internet bağlantınız ve bilgisayarınızın hızına bağlı olarak değişerek bu kadarlık bir hisse senedi portföyünü Excel'inize çekip çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. İleriki videolarda da Merkez Bankası kurlarında internetten nasıl çekileceğini aynı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü örneğimiz bunun üzerine. Şimdi öncelikle ben uygulamayı gösteriyorum. Ardından nasıl yapıldığını gösteriyorum. Şimdi şöyle şurayı sileyim. Tekrardan biz zaten getireceğiz. Şuraya bir conditional formatting attım. Hani artış oranlarını eksi veya artı olunca kırmızı yapsın. Onun dışında burada bir formülasyon yok arkadaşlar. Formülasyonda VBA yapıyor. Olabildiğince formülden kurtarmaya çalıştım çalışmamızı. Şimdi başlıyorum. Şu tuşa bastığım anda hisse senetlerini benim için çekecek arkadaşlar.
Bu işlem bir dakika falan alacak gibi. Ama size ilk başta göstermek adına çektiğini bakın ekrana gelmeye başladı. Tek tek hisselerim. Bakalım ne kadar sürecek. Sizinle birlikte ben de bekleyeceğim bunlar olurken. Onun dışında bu süreç devam ederken, yükleme süreci devam ederken arkadaşlar, Selenium kütüphanesiyle istediğiniz şekilde data çekebilirsiniz internetten. Bunun sınırı yok. Aynı zamanda Selenium kütüphanesi data çekip data aktarabilirsiniz de. Mesela bir formu Selenium kütüphanesiyle Excel VBA ile yapabilirsiniz. Tabii ki Selenium kütüphanesi sadece VBA'de geçerli değil. Python, Java gibi diğer yazılım dillerinde de kullanabiliyor. Zaten Excel VBA'de Visual Basic tabanlı bir Microsoft'un sunduğu, kendi uygulamalarında yaptığı bir yazılım metodu diyelim. Visual Basic de aynı zamanda kendi çapında .NET tabanlı çalışan, aynı zamanda şu an C Sharp'la birlikte bir yazılım dili. Bazen Excel VBA dendiğinde şey anlaşılabiliyor. Sadece işte Excel ile ilgili olan bir programlama gibi olabiliyor. Fakat Excel VBA ile masaüstü uygulamasından tutup internet tabanlı uygulamalara kadar her şeyi yapabiliyorsunuz. Normal bir yazılım dili arkadaşlar. Şimdi hisselerimizi çekiyor. Bu biraz dakika alabilir demiştim. Bir dakikadan biraz uzun sürdü. Tabii internet yavaşlığı vesaire biraz fark ediyor. Biraz daha bekleyelim. Getirecek gibi. Tamamını. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 dakikanın biraz üzerinde 122 tane hisseyi görmüş olduğunuz gibi getirmiş oldu. Şöyle hatta aşağıya doğru getireyim. Bakın. Hepsini getirmiş oldu. Şu şekilde. Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Kodlamasıyla birlikte ve mantığıyla birlikte. Uygulamamıza başlayalım. Şimdi öncelikle şurayı temizliyorum. Biz yeniden yapacağız bunları.
Ardından makro butonumu yeniden açıyorum. Önce kodlarımı açıyorum. Şimdi bu kodları biz tekrardan yazacağız arkadaşlar. Buna ihtiyacımız yok. Şöyle sildim. Şimdi arkadaşlar, başlangıç olarak şöyle bir şeyimiz var. İlk başta referansı eklemeyi unutmuyoruz. Yoksa uygulamamız çalışmaz. Şurada Selenium kütüphanesini kurduktan sonra bilgisayarınıza hemen şöyle Selenium Type Library geliyor. Hemen şöyle tıklarsanız etkinleştirmiş olursunuz. Ardından şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Private diyoruz. Ch diye bir değişken tanımlıyorum. As Selenium. Bakın hemen geldi zaten. Nokta koydum. Chrome WebDriver. Biz burada Chrome'u kullanacağız. Selenium kütüphanesiyle diğer web tarayıcılarını da kullanabilirsiniz ama Chrome biraz daha hızlı çalıştığını düşünüyorum. Daha bence verimli veya elimiz daha fazla alışkın Chrome'a diyebiliriz. Sub dedik. Hisse diyelim kodumuzun ismine. Hisse. Devam ettik. Geldik. Ardından artık CH'yi arkadaşlar atayacağız. Set dedik. CH'yi atadık. New Selenium WebDriver dedik. Burada bir early binding uygulaması göstermiş olduk arkadaşlar. Ardından şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bizim uygulamamız çok fazla hata verecek. Bu hata vermesini engellemek adına şöyle yapacağız. On error resume next. İnternetten çektiğiniz şeylerde çok fazla hata alıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu engelleyip uygulamanın donmasını veya işte atıyorum daha yavaş çalışmasını engellemek adına on resume next çok mantıklı bir uygulama oluyor. Ardından şimdi şeyi göstereceğim ilk başta. Aslında uygulama Google Finance'ten data çekiyor HTML kodlarından. Bu HTML kodlarını çekerken bir size ve Chrome'u açtığı şekilde nasıl olduğunu göstereceğim. Bir de bunu saklamayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bir değişken atacağım ve son satırı bulacağım. Yani şu son satırı bulacağız arkadaşlar. Çünkü atacağımız değişkenler de ona göre çekecek. Şimdi dim dedik arkadaşlar. Last row'u kısaltalım. Lrow diyelim. As long diyelim arkadaşlar. Integer da diyebilirsiniz. Data tipinize bağlı olarak. Sonra dim i as integer dedim arkadaşlar. Bir değişken daha atadım. Sonrasında last row'u bulacağız arkadaşlar. Onu da şöyle buluyoruz. Benim sheet'im ne? Data bakayım. Şöyle hemen şuradan bakalım neymiş. Sheet 2'ymiş arkadaşlar. Şöyle kapattım. Tekrardan.
Edit dedik hisseye. Geldik şöyle. Sheet 2 dedim arkadaşlar. Range dedim. Şu A'yı koydum. A kolonu yani. Şimdi burada syntax iki tane string'i birleştireceğiz arkadaşlar. Sheet 2 rows diyeceğiz arkadaşlar. Count yani say. Ardından and xl up. Xl up. Burada demiştim ya aşağıya doğru ineceğiz. Bu sefer de tam tersine. En aşağıdan yukarıya doğru çıkıp arkadaşlar son kodu buluyoruz. Ardından bu şekilde bulmuş olduk. Hatta şunu message box'a gönderirsem bana son söyleyecek arkadaşlar. Birazdan bunu neden yaptığımı anlayacaksınız. Bir mantığı var. Add as dedik arkadaşlar. Selenium web element. Çekeceğimiz elementleri bu şekilde tanımlıyoruz. Dim b as selenium web element. Buraya değişkenleri değiştirebiliriz arkadaşlar. Ben A diye kısa olsun diye bu şekilde yapıyorum. Biraz yazmaya üşendiğim için. Ardından Chrome yani Chrome driver'ı start diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapabilirsiniz aslında. Mesela start dediniz. Arkadaşlar. Start dediniz şu şekilde. Ch get deyip işte https yapıp böyle yaparsanız olur. Fakat ben burada genelde şöyle yapıyorum. Buraya geliyorum. Dim st as string diyorum. Ardından st'yi şey kodunu vereceğiz. İnternet sitesi kodumuzu vereceğiz. Bu şimdilik kalsın. Bunu değişkenle yapacağım arkadaşlar. Çünkü onun neden olduğunu göstereceğim şimdi. Şöyle hatta göstereyim size. Şöyle yapalım. Google Finance'e geldik. Bakın. Şöyle buradan çekeceğiz arkadaşlar datalarımızı. Başka yerlerden de çekebiliriz. Fakat buradan data çekmesi gerçekten çok pratik oluyor. Şöyle girdiğinizde bakın kodda dikkat ederseniz arkadaşlar. Şöyle hatta getireyim. Şöyle st yapalım. Eşittir diyelim. Getirelim. Bakın şuradaki hissenin ismi. Yani Tüpraş'ın ismi arkadaşlar. Şu yukarıda. Ardından X geliyor. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağız. Demek ki ben hissenin kodunu buraya girdiğimde sonrasında şu syntax'la birleştirdim. Hatta şunlara da ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şöyle yapıp şöyle birleştirdiğimde ben bunu, şurası da var. Şuraya hisse ismi gelecek arkadaşlar. Oraya da şöyle alacağız onu değişkenle ileride. Şimdilik şöyle kalsın.
Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya bir değişken atacağımı söylemiştim. For i dedik. 1 to last row. Son row'a kadar. Ardından buraya da next i diyorum. Şu içeri tarafı döngüye alacağım. Fakat start'ı her seferinde başlatmaması için şunun önüne alıyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Ardından get, yani şurada siteyi buradan almasını istiyorum. Fakat siteyi şöyle yapacak arkadaşlar. Her seferinde yeni şeye girecek ya. Yeni şöyle hisseye girecek ya. Şurası değişmesi için şu iç tarafa değişken atacağız şuraya. Oraya da şöyle yapacağız arkadaşlar. Birleştirdik şöyle iki tane string'i. Şöyle birleştirme ifadesi. Cells dedik arkadaşlar. I row indeksi i. Yani şöyle yapacak arkadaşlar. Son endekse gelecek ya 1, 2, 3. Şöyle bunları alacak. I dedik. Kaçıncı kolondan al? Birinci kolondan al. Yani buradan al. Hisselerim benim. Şöyle yapınca arkadaşlar hissenin şeyini verecek bize. Yani şöyle olacak. Bir tane hemen şöyle seçelim. Bakın şöyle olacak arkadaşlar. Şuraya ben getirdim. Akbank'ın hissesini koydum. Bakın Akbank açıldı. Yani şu şekilde açacak tek tek. Şimdi şöyle şey yapalım. Excel'i şey yapmış olduk. Şöyle yaptık ya arkadaşlar. Burayı birleştirdik. Şöyle de text dedik. Text olarak alsın burayı. Hata vermesin stringimiz. Ardından arkadaşlar şöyle yapacağız. Siteyi aldı. Get adresi açtı arkadaşlar. Ardından şu şeyleri atamıştık ya değişkenleri arkadaşlar. Onlara şey yapacağız. Web elementlerini vereceğiz arkadaşlar. Onları da şu şekilde yapacağız. Set diyeceğiz arkadaşlar. Set A, S, H, C, H yani. Find element by class diyeceğiz. Şimdi burada şeyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hisse senedinin fiyatını bulacağız ilk başta. Şöyle geleceğiz. Şöyle yaptınız. Sağ tık yaptınız. İncele dediniz. İngilizcesi inspect falandır arkadaşlar. Şimdi burada birinciyi yaptığınızda bulamıyorsunuz. Şimdi ikinciyi yapacağız tekrardan. Geldiniz. Şuradaki arkadaşlar bu class değil bakın. Şu class'ı alırsanız hata alıyorsunuz. Şuradakini denemeniz gerekiyor. Bazen biraz bunlar deneme yanılmaya benzeyebiliyor. HTML kodlarına şu class'ı alacağız ki şuradaki fiyatı bana getirsin arkadaşlar. Bakın geldim. Sonra tırnak içerisine aldım şu class'ı. Şu HTML kodlarına bakın. Şöyle sağa doğru getireyim arkadaşlar. Daha rahat görün. Şurada arkadaşlar Tekrardan şey yapayım sizin için. İncele dedik. Bakın şuradaki class'ı aldık ya. Selenium'da da find element by class yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tek de yapabilirsiniz. HTML kodlarına giriyor biraz buradaki konu. Benim de burada bilgim biraz kısıtlı fakat içimi görecek kadar biliyorum. Öyle söyleyebilirim. Ardından set p dedik arkadaşlar. Ch dedik. Find by, burada da class diyeceğiz. Find by class. Açtım. Şimdi tekrardan kodlarıma geldim. Şurayı şöyle bir küçülteyim. Pardon, tekrardan Google Finance'e geldim. Şöyle yapacağız. Bize şuradaki kapanış bilgisi lazım. Şu aşağıları da alabiliriz. Fakat bu uygulama çok uzamasın diye sizin için almadım orayı. Fakat oraları da aynı şekilde aynı mantıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Siz öğrendikten sonra. Arada yenileniyor tabii. Şöyle bir daha tekrardan şöyle şey yapayım. Aşağıya gelelim. Şöyle hemen hızlıca yenilenmeden. Evet. Şu P6CC gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yanında 29 yazıyor. Bakın buraya denk geldi zaten. Şöyle yapınca hemen görüyorsunuz. Şunu alacağız. Onu da arkadaşlar şuraya tırnak içerisinde şu şekilde vereceğiz. Ardından şimdi ben burada datalarımı aldım ya, artık ben bunları şöyle yazacağım buraya bu şekilde. Onun için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Cell diyoruz gene. Cells diyoruz. Row index'in 1 i, yani i birinci satıra gelince 1'i yazacak zaten karşılığında. Row index'im 3 arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Geldi. Value dedim. Bu yazma tekniğidir. Bir tane satıra gelirken value dedik. Ardından A demiştik ya arkadaşlar. Bakın şuradaki A diyeceğiz. Bakın koydum, hemen geldi text. Aldı. Sonra cells diyeceğiz arkadaşlar. Yeniden i 4 value B nokta text dedik. Bakın burası da geldi. Şimdi şu ikisi arasındaki değişim oranını bulacağız. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Bundan bunu çıkartıp buna böleceğiz arkadaşlar, küçük olanı. Onun için de şöyle yapacağız oraya da. Cells diyeceğiz arkadaşlar. I 5 bu sefer. Value dedik. Yani şuraya gelecek, value atacak ya. Bunun için de şöyle yapacağız. Zaten şuralar gelecek ya. I, bakın şunları tekrardan yazıyoruz. Bakın. I 3 eksi cells I 4 arkadaşlar. Şunu parantez içine alıyorum. Normal değişim oranıdır bu arkadaşlar.
Normal siz kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Yani bu VBA yapmadan. Fakat ben burayı yapıp olabildiğince işlemleri formülden kurtarınca çok daha hızlı bir Excel'iniz ve data kalitesi daha data boyutu daha ufak bir Excel yapabiliyorsunuz. Bence bu şekilde yapmak çok daha faydalı. Ardından cells dedik arkadaşlar. i4 kapanışa böldük. Şimdi burayı bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar T'den çıkacağız. Chrome'dan çıkmak için de quit diyeceğiz arkadaşlar. Ch quit diyeceğiz. Quit dedik. Bakalım kodumuzda hata var mı? Şöyle bir bakalım. Şimdilik gözükmüyor. İsterseniz bir çalıştıralım tekrardan arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bakın şimdi birazdan Chrome açılacak. Bakın Chrome açılacak birazdan. Kapatalım şunu tekrardan. Şöyle şey yapalım. Tekrardan başlatayım. Run. Hissettik. Hata mı alıyoruz acaba? Şunu bir kaldırayım. Bir şeyden hata alıyorsam bana söylesin. Evet. Browser not defined demiş. Evet. Şurada arkadaşlar bakın hata yaptık. Evet. Şurada hata yapmışız. Chrome driver olacak. Tekrardan hatamı kapatayım. Başka bir hata olduğunu düşünmüyorum çünkü. Şöyle durdurayım. Tekrardan başlatayım. Evet. Bakın açıldı. Şimdi hisseleri atlayacak arkadaşlar. Bakın ekranda göreceksiniz. Birinci hisse bakın Anadolu Efes'i aldı. Hatta şöyle bakın yazıyor. Bakın gördünüz mü? Tek tek hisselere gidecek. Hisseleri yazacak şu şekilde. Tek tek yapacak bunu arkadaşlar. Bakın şöyle giriyor. Bakın. Değişim oranı da getiriyor. Aksa'yı getirdi mesela. Ardından Alarko Holding'i getiriyor arkadaşlar. Alarko Sanayi mesela getirdi. Şu an bakın ekranda gördünüz mü? Bu şekilde yapıyor. Şimdi bunu durduruyorum ben. Şimdi bu şekilde ekranı görebilirsiniz. Fakat bunu da kapatmanın bir yolu var. Şöyle yapıyoruz. Ch add argument diyoruz arkadaşlar. Headless. Kafasız gibi bir şey yazıyorsunuz burada. Ardından şöyle şunları silelim ve tekrardan çalıştıralım arkadaşlar kodumuzu. Bakın bu sefer Chrome arka planda çalışacak ve siz Chrome'u görmeyeceksiniz.
Birazdan data Excel'e akmaya başlayacak arkadaşlar. Bakın gelmeye başladı. Gördünüz mü? Bu şekilde geliyor. Bu gerçekten arkadaşlar memory'yi ve bilgisayarı biraz hafif yoran bir şey. O yüzden bunu yaparken çok fazla diğer şeylerle uğraşamıyorsunuz. Fakat dediğim gibi 1,5-2 dakikanızı falan alır. Hatta internetiniz ve bilgisayarınız çok iyiyse çok daha kısa sürelerde bunu yapabilirsiniz. Veya işte atıyorum portföyünüz için yapacaksınızdır bunu. 15-20 hisseye bakıyorsunuzdur. Zaten o 30 saniye içerisinde falan gelecek arkadaşlar. Biz burada 120'nin üzerine bir hisse sayısına bakıyoruz. Bundan dolayı da web browser biraz bilgisayarımızı yoruyor. O da 1,5-2 dakika kadar bütün hisseleri tamamlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tamamlasın. Ben durduracağım şeyi. Ardından bitince tekrardan başlatacağım. Sizin de zamanınızı çok fazla almamış olurum. Evet arkadaşlar, 8 geçe dondurmuştum. 10 geçe 2 dakika içerisinde getirmiş oldu. Bu şekilde Selenium kütüphanesiyle internetten veri çekebilirsiniz arkadaşlar. Selenium kütüphanesini nasıl kuracağınıza dair bir video yükleyeceğim aynı zamanda kanalıma. Ve işte Selenium kütüphanesiyle başka daha neler yapabilirsiniz? İnternetten nasıl veriler çekebilirsiniz? Onun dışında internete nasıl veri gönderebilirsiniz? Mesela bir internet sitesine giriş yapabilirsiniz. İşte atıyorum şifrenizi girebilirsiniz. İşte E-Devlet'e girip işlemler yapabilirsiniz. Veyahut da bir form dolduracaksınızdır mesela. Excel'den datalarınız vardır. Bu dataları Excel, internet formuna Excel'den çekip çekip doldurup girebilirsiniz arkadaşlar. Bunu otomatikleştirebilirsiniz. Veya işte Merkez Bankası kurlarını nasıl çekeceğinizi göstereceğim bu şekilde İleriki videolarda. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. İzleyicilerimin birçoğu abone olmayanlardan geliyor. Onun dışında eğer bir dileğiniz veya bir katkınız veya öneriniz varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz veyahut da aycagdasfirat@gmail.com ya da LinkedIn'den Fırat Çağdaş olarak arayarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Proje önerilerine veya işte kodları denerken aldığınız hatalara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi kanalımdaki bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.